Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Scary Teacher oynayacağız. İlk olarak televizyon bölümünden başlayalım o zaman.
<laughs> This will always be my favorite show.
Abone olmayı unutmayın bu arada. Like atın, patlatın oraları. Sen orada oyna lan. Sen orada televizyonla şey yap. Ben televizyonu kıracağım seni. Ben de yapayım mı? Ya da tamam. Geliyor. Kapatalım kapıyı. Ben oradan girip parçalamaya çıkabilirim. Aslında. Ana şu merdiveni alayım mı? Alayım mı ben onu merdiveni? Ne yapacağım? Ne artık alayım. Koydum şunu. İşimiz sadece kırmak ya. Aba geliyor. İşte geliyor. Sazgın öğretmen. Nasıl bir şekil ya? Ama ben kaçamam. Kaçamam. Ben kaçamam. Aa mutfakta lan. Aslında kırıp kaçabiliriz. Ama nasıl yapacağız ki? Yaparız. Enerji bitti. Hayır, olamaz. Enerji bitiyor. Enerji bitti.
And
Bu arada tamam.
<laughs> This will always be my favorite show.
O tersine gidiyor. Ama Hı. Burada televizyon. Şimdi kırıp kaçacağız. Kırdık kaçalım. Çekici de atalım şuraya şöyle. İn lan aşağı. İn lan aşağı. Bu arada çift kartal kralmış. Öyle diyorlar. Çift kafalı kartal kralmış. Gonyalıları iyi biliyor.
No! What happened to my T V?
Arkadaşlar zamanım olursa bir şaka daha yapacağım.
My favorite show was about to start.
Bu karakteri kardeşim seçti, kusura bakmayın.
İhtiyacın olan her şey bir arada Çiçek Sepeti Varvar'da. Elektronikten modaya, kişisel bakımdan süpermarkete, farklı kategorilerde binlerce ürün.
Bu sefer videoyu durdurmayacağım. Ha, tişörtünü mü keseceğiz burada da? Ha, keseriz.
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
Ya ben bunu istemiyorum ya. Arkadaşlar bölümü seçip geliyorum, durun. Evet arkadaşlar geldim. Hmm. Kediyi kurtaracağız ama tam doğru hatırlıyor muyum?
Shut up, you silly cat.
Tam doğru hatırlıyorsam kurtarırım.
I'll keep you locked in here forever.
Tam doğru hatırlıyorsam yaparım. Mızmız kedi. Bu anahtar bana lazım mı? Lazım. Yine ben örnek olsun diye açtım. Ama doğru hatırlıyorsam yapacağım ya.
Ya dur.
Ya kedi çok mızmız ya.
Oh, there's a competition going on.
O televizyonunu gene kırarım başını.
Well, of course I'm going to win. <laughs>
Ana öyle yapak mı lan? Ama inşallah doğru hatırlıyorum. Şu deli karıya bak ya. Abi ben yukarıya nasıl gideceğim ya? E giderim. Anahtar lazım ya. Anahtar lazım. Baş vereceğiz. Enerji bitti. Hadi bakalım.
Her günün.
Geri geldim.
Oh, there's a competition going on.
Canım istiyor.
There's a competition going on. Well, of course I'm going to win.
Burada mıyız ya?
<laughs>
Anahtardan değil bulalım.
Başardık. Abi ben nasıl alacağım ya? Hadi aldım. Bak gitti lan lan. Abi. Yakalandım ben. Neyse ben bir şaka yapamayacağım galiba. Daha geliyor mu lan? Allah.
I will make
Orta mı bunu? Merhaba Asgari.
Stay out of my house, you little brat!
Merhaba lan. Merhaba.
Stay out of my house, you little brat!
La bahçene girdim, yakalatayım.
What are you doing in my house, you little brat?
Neyse iki dakika A F K kalacağım. Bir şey yok. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.